İpsala O S B'de altyapı çalışmaları tamamlandı. Edirne'de kurulum çalışmaları süren İpsala Organize Sanayi Bölgesi'nde altyapı çalışmaları tamamlandı.
Burada oluşturduğumuz model aslında hem Keşan'a hem de e, Uzunköprü'ye hem de merkezde ilave alan açtığımız e, organize sanayi bölgesine bir e, model olacaktır, rehberlik edecektir. E, bunlar önemli yatırımlar. Türkiye'de belki ilk kez bir yıl içerisinde dört tane organize sanayi bölgesi altyapısıyla başladı ve tamamlanmak üzere. Bu gerçekten önemli. Bu manada hem Sanayi Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Hem Tarım Bakanımıza teşekkür ediyorum. üç Y dediğimiz yeşil, yenilikçi ve yenilenebilir sanayide öncülük ederler ve ülkemize hem üretimde hem de diğer alanlarda büyük bir katma, katma değer sağlarlar. Ben şimdiden firmalarımıza da hayırlı olmasını, bereketli olmasını diliyorum.
Açılışını gördüğümüz, temelini atmasını gördüğümüz gibi açılışını da görmeyi bizlere nasip eyle.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sayın Vekilim.